Enginarın faydaları nelerdir? Enginarın faydaları içerisinde bulunan güçlü besin değerlerinden gelmektedir. Başta karaciğer olmak üzere insan vücudundaki organlar için çok yararlıdır. Enginarın faydaları nelerdir sorusunun cevaplarını açıklamak gerekirse, içerisinde bulunan cynarin ve silymarin adlı antioksidanlar, polifenoller ve asitler sayesinde karaciğerin toksinlerden arınmasını sağlar. Bu maddeler karaciğerden uzaklaştırılarak vücuttan atılır. Vücuttaki fazla sodyumu düzenleyerek kan basıncını dengeler. Böylece tansiyonun düzene girmesini sağlar. Kalp sağlığı için faydalıdır. Kötü kolesterolü yani LDL'yi düşürür ve iyi kolesterolün yani HDL'yi yükselmesini sağlar. Vücutta kolesterol dengesini sağlar. Safra kesesindeki iltihabın ve enfeksiyonların temizlenmesini sağlar. İçerisindeki lifler sayesinde sindirim sistemini düzene sokar. Kabızlığı önleyerek bağırsakların çalışmasını sağlar. Alkolün kötü etkilerinden vücudun arınmasını sağlar. Toksinlerin vücuttan atılmasını hızlandırır. Mide sağlığını korur ve mideyi güçlendirir. Tam bir mide koruyucu özelliği vardır. Beyin ve sinir sistemi üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Unutkanlık, hafıza kaybı, Alzheimer gibi hastalıkların oluşma riskini azaltır. İdrar söktürücü özelliği vardır. Enginar ekstresi cilt hastalıklarına iyi gelir. Ayrıca enginar ciltteki yaşlanmayı engeller, kırışık oluşumunu en aza indirir ve cildin kendini yenilemesini sağlar. İçerdiği K vitaminini kemiklerin korunmasını sağlar. Enginar çocukluk çağında beslenme planına eklenmesi gereken besinlerdendir. Diş sağlığını korumaya yardım eder. İçerdiği zengin besin değeri sayesinde vücudun neredeyse bütün vitamin ve mineral ihtiyacını karşılamaktadır. Güçlü bir antioksidan olması nedeniyle kolon kanserini önler. Böbrek sağlığı için faydalıdır. Böbreklerde taş oluşumunu önler. Kalori miktarı bakımından oldukça düşüktür. Bu yüzden doktorlar tarafından diyet yapanların beslenme listelerine eklenir. Kilo kaybına destekçi olur.
Akciğer ve bronşlardaki toksit maddelerin atılımını sağlar. Tükürük bezlerinde oluşan enfeksiyonu azaltır. Ağız kokusunu önler. Kırmızı kan hücrelerinin sayısını artırır. Vücuttaki oksijen miktarını dengeler. Enginar hangi vitaminleri bulundurur? Enginarın içerdiği vitaminler ve mineraller bakımından oldukça zengin bir besin kaynağıdır. Enginarın faydaları içerisindeki vitamin değerinin oldukça yüksek olmasından kaynaklanmaktadır. Enginarda bulunan vitaminler şunlardır: A vitamini, C vitamini, B vitamini, B6 vitamini, folik asit. Enginar hangi besinleri bulundurur? Enginarın besin içeriği çok kuvvetlidir ve insan sağlığı açısından çok önemlidir. Güçlü antioksidanlara sahiptir. 100 gram enginar enerji bakımından 46 kilokalori kadardır. İçeriğinde karbonhidrat, lif, yağ ve protein barındırmaktadır. Sahip olduğu mineraller ise magnezyum, sodyum, potasyum, kalsiyum ve demirdir. Enginarın Mart, Nisan ayı gibi tam mevsiminde yenmesi dikkat edilmelidir. Kasım ayına kadar tazeliğini koruyan enginardan maksimum fayda sağlanabilir. Enginar nasıl tüketilir? Enginar tüketme çeşitleri arasında ilk olarak akla yemeği gelir. Akdeniz mutfağında çok kullanılan enginar en çok zeytinyağlı yapılmasıyla meşhurdur. İçine kıymalı harç ekleyerek kıymalı çeşidi de yapılabilir. Salatası, çorbası ya da dolması da diğer yapılan enginar yemeği türleridir. Diğer bir kullanımı enginar suyu şeklindedir. Enginar suyu iştah açıcıdır, ateş düşürücüdür, idrar söktürür. Safra kesesi problemlerini önler. Hepatit hastalıklarının tedavisi sırasında doğal takviye olarak kullanılır. Karaciğer yağlanmasını önler. Çay ve kapsül şeklinde gıda takviyesi olarak da kullanılır. Diyet programlarında yağ yakıcı özelliğe sahiptir. Enginarın zararları var mıdır? Enginarın zararları başında alerjiler gelebilir. Özellikle enginardan üretilen kapsül şeklinde takviyeler bazı insanlarda alerji neden olabilir. Bu yüzden doktora danışılmadan kullanılmamalıdır. Aynı şekilde hamile ve emziren kadınlar üzerinde de yan etkiler oluşturabileceği için doktora danışılmadan kullanılmamalıdır. Enginar hızlı kilo verilmesi neden olur. Bu sırada yakılan yağlar safra taşı oluşumuna neden olabilir. Bu yüzden aşırı miktarda tüketmek de safra için iyi değildir.
Enginarın kök ve kabuk kısmını yemek ise karaciğer zehirlenmesine neden olabilir. Gaitada yapılan gizli kan testinde sonuç pozitif çıkar. Enginar doğru temizlenip pişirilmesiyle besin değeri artan bir sebzedir. Enginarın faydaları ve zararları kullanım miktarı ve şekline göre değişir. Bunu göz önünde bulundurarak aşırıya kaçmadan tüketmelisiniz. Hepinize sağlıklı ve şifalı günler dilerim.